Aaro'da veriler toplu şekilde Excel formatına nasıl aktarılır? İlk başta Aaro'da stok aktarma nasıl olur onu inceleyelim. Ayarlar modül sayfası dışarıdan aktarma modülünde stok aktarmaları kısmına geliyorum. Stok kartlarımı aktarabilmek için ilk başta stok kartlarımla ilgili muhasebeleşme hesap kartlarımı sisteme dahil etmem gerekir. Sistemde dışarıdan aktarmalarla ilgili aktaracağımız bütün kartlarla ilgili örnek Excel şablonlarımız bulunmaktadır. Örnek Excel şablonumuzda istenilen verileri doğru formatta yazdığımız şekilde sisteme aktarabiliriz. Ben daha öncesinde stok muhasebeleşme hesap kartlarımı doldurdum. Şimdi aynı sayfadan dosya seç diyerek sisteme muhasebeleşme kartlarımı yüklüyorum. Muhasebeleşme hesap kartlarımı başarılı bir şekilde sisteme dahil etmiş bulundum. Yine aynı sayfadan stok kartımızı aktaralım. Ben yine daha öncesinde dosyamı doldurdum istenilen formatlarda. Şimdi dosyamı sisteme yüklüyorum. Ve şu an stok kartlarım da başarılı bir şekilde aktarılmış oldu. Şimdi müşteri satıcı kartlarımı aktaralım. Yine aynı şekilde örnek Excel şablonlarımız sistemde mevcut. Ben daha öncesinde örnek Excel şablonlarımı doldurdum. Şimdi aynı sayfadan dosyamı seç diyerek şablonumuzu yükleyelim. Ve cari kartlarımı da başarılı bir şekilde aktarmış oldum. Şimdi banka hesap kartlarımızı aktaralım. Yine aynı şekilde örnek Excel şablonumuz mevcut. Excel şablonumuzu ben daha önceden doldurdum. İstenilen formattaki verilerle. Zorunlu alanları doldurmamız yeterli olacaktır. Yine aynı sayfadan dosya seç diyerek banka hesap kartlarımı şablonu yükle diyerek sisteme dahil ediyorum. Böylelikle stok, cari ve banka hesap kartlarımızı sisteme aktarmış olduk.